Başı ve sonu olmayan bir şeyin mevcudiyeti nasıl mümkün olur? Allah Teala'nın görünüşü hangi yöne doğrudur? Madem Allah vardır, o halde nerededir? İslam alimleri tarih boyunca gerek ehli sünnet dışı bid'at akımlarının takipçileriyle, gerekse Yahudi ve Hristiyan din adamlarıyla münazara yaptıkları gibi, yaratıcıya inanmayan ateist bilim adamlarıyla da ilmi tartışmalara girmişlerdir. İslam tarihinde bu tartışmalar, bu münazaralar olmuştur. Bu alimlerin önde gelenlerinden biri olan mezhep imamımız İmam-ı Azam Ebu Hanife'den rahimehullah iki tane örnek vereceğim. Rum asıllı bir ateist ulema ile münazara eder ve Ebu Hanife'nin hocası Hammad hariç hepsini susturur. Ona karşı kimse yeterli malumatı ortaya koyamaz. İmam-ı Azam o vakit çocuktur. Hammad ateistin aynı şekilde Ebu Hanife'yi de susturmasından ve İslam'ın bundan zarar görmesinden endişe eder. Hammad İbni Süleyman İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hocasıdır, fıkıh hocasıdır. Onun üstünde Alkame vardır radıyallahu anh. Onun üstünde Abdullah İbni Mesud vardır. Onun üstünde de Hazreti Ali ve Muhammed Aleyhisselam. Bizim silsilemiz böyle gelir. Ebu Hanife hocasına gider ve ben Allah'ın yardımıyla o ateistin hakkından geleceğim der. Çocuk ya, dokuz yaşında, sekiz yaşında çocuk. Ben o ateistin hakkından geleceğim diyor. Bizim sekiz yaşında çocuklar anca PES oynayabiliyor şimdi. Başka hiçbir şey yapamıyor. dokuz yaşında çocuk diyor ki ben o ateistin hakkından geleceğim. Üstadım izin ver. Subhanallah. Hocasına moral veren Ebu Hanife onunla birlikte münazaranın akdedileceği camiye gider. Ateist minbere çıkar ve tartışacağı kişiyi ister. Yüksekçe bir yere çıkıyor minbere. Diyor ki tartışacağım kişi kimse bana getirin. Çocuk olduğu halde karşısına Ebu Hanife çıkar. Ateist yaşına bakarak onu küçük görür. Biliyorsunuz insanların ilk bakışta yaşla değerlendirirler diğer insanları. Yaşı küçükse bunun ilmi yoktur. Yaşı büyükse ilmi olabilir. Kimin yaşı daha büyükse onun ilmi daha çoktur. Tamamen kökten yanlış bir düşüncedir. Akıl yaşta değil baştadır diye dedelerimiz boşuna söylememiştir. Bu söz boştan gelmiyor. Bazı insanlar da var, insanları göbeğiyle değerlendiriyor. Göbeği varsa sağlam hocadır. Göbeği yoksa bundan hoca olmaz. Böyle bir değerlendirme olabilir mi ya? Ya sen nasıl bir mantıktasın ya? on yedi on sekiz sene önce Fatih'te ev ev geziyorum, sohbet yapıyorum. Her hafta farklı bir eve giderdik. Eskiden sayılar az olduğu için yirmi sekiz Şubat dönemleri en karanlık dönemler. Bir eve davet ettiler. on beş yirmi tane gençle oturuyoruz. Evin de en köşesinde bir ihtiyar adam. Sofra kurulmuş. Önce yemek yiyeceğiz. Peşinden ben sohbete başlayacağım. İhtiyar adam devamlı beni kesiyor. altmış altmış beş yaşlarında bir amca. Bir tabak yemek geldi, yarısını yedim bıraktım. Öbür tabak yemek geldi, yarısını yedim bıraktım. Salatadan biraz aldım. Elhamdülillah duamızı yaptık, kapattık. Hacı amca bana dedi ki, evladım sen mi vereceksin sohbeti?
İnşallah hacı amca ben vaaz edeceğim dedim. Senden hocam hoca olmaz dedi. Hacı amca dedim, bu kanaate nereden vardın? Elinde bir delil olması lazım. Beni tanımış olman lazım. Bir, yediğin yemeklerin tabaklarının yarısını bıraktın. Bu bir hoca için büyük eksikliktir. İki, senin göbeğin yok evladım. Göbeksiz hoca olmaz. Bakın insanların kanaatine bakın ya. Ya yaşla değerlendiriyor ya da göbekle değerlendiriyor. Hocaların büyük çoğunluğu göbekte olduğu için bizim de öyle olmamız lazımmış. Ben bildiğiniz hocalara benzemem kardeşler. Sportif bir adamım. Her akşam on dakika tekvando alıştırmaları yapmadan yatmam mümkün değil. Herhangi bir savaş falan çıkarsa birkaç kafiri tepelemeden gitmek istemiyorum. Tabii ki hedefimiz şehadettir ama birkaç kafiri tepelersen muzaffer olarak gidersin. Vatana millete faydan olur. Tepelemeden ölürsen yine şehit olursun. Ama faydasız. Birkaç tanesini tepeleyeyim ama tepeleyebilmek için güçlü görünmem lazım. Diri olmam lazım. Adam karşı tarafına geldi, bıçağı çekti. Bizim bir iki harekette bu adamı indirmemiz lazım. Al sana kefer edememiz lazım. Bizi dirilişte dövüş sahnelerine çıkan üçüncü sınıf adamlarla karıştırmayın kardeşler. Bir dövüş sahneleri üçüncü sınıf berbat. Hiç alıştırma yapmıyorlar bunlar belli. Hacı amca böyle söyledi. Ben vaazı yaptım. kırk beş dakika bir saat vaaz yaptım. Vaazın sonunda yanıma geldi. Ellerimi sıktı ve şöyle dedi. Bilemedik evladım, bilemedik. Yanlış kanaat etmişiz. Hakkını helal et evladım. O kadar duygulanmış ki vaaz esnasında. Hakkını helal et. İlk bakışta seni göbeğinle değerlendirdim, yanlış yaptım evladım dedi. Peşinden de hakkını helal et dedi, sarıldık. E insanların bakışı bu. Çok cahilce bir avam bakışı. Allah bizim milleti bu bakıştan kurtarsın. Amin. Ebu Hanife, yaşla insanları kıymetlendirmeyi bırak da ne söyleyeceksen onu söyle der. Adam çıktı ya şimdi o ateist minbere. Tepeden bir baktı, bana çocuk getirmişler. sekiz dokuz yaşında çocuk. Ebu Hanife de bir görüyor bunu tebessüm ettiğini, alay ettiğini, aynı o hacı amca gibi. Bırak beni yaşla değerlendirmeyi, söyleyeceğini söyle diyor, delilleri koy. Ateist Ebu Hanife'nin cesareti karşısında dona kalır. Bir zaman sonra kendini toparlar ve Ebu Hanife'ye sorar. Başı ve sonu olmayan bir şeyin mevcudiyeti nasıl mümkün olur? İslam akidesinde Allah Teala Hazretleri'nin başı ya da sonu var mıdır kardeşler? Ezeli, başı yok. Ebedi, sonu yok. Kıdem ve beka sıfatları içinde biz ne diyoruz Allah'ımıza? Kıdem, varlığının evveliyatı yok, başlangıcı yok. Beka, varlığının sonu yok. Böyle inanmayan Allah'ına sınırlı bir Allah'a inanmış demektir. Bu da Müslüman olamaz. Şimdi bu inancı bildiği için ateist nereden giriyor? Allah'ın varlığının başı ve sonundan giriyor. Ve diyor ki başı ve sonu olmayan bir şey nasıl ilah olabilir? Böyle bir şeyin mevcudiyeti nasıl mümkün olabilir? Hem başı yok diyorsun, hem sonu yok diyorsun. Mevcut değil demek ki. Yok. Ebu Hanife, sayı sistemini bilir misin? Soruyor şimdi ateiste. Ateist, evet. Ebu Hanife, şu halde söyle bakalım bir sayısından önce ne vardır?
Rakamların en başında hangi rakam vardır kardeşler? Bir. Hocam sıfır yok mudur? Hayır, sıfır rakam değildir. beş yüz tane sıfır yan yana koysan rakam olmaz. Hiçbir değer ifade etmez. Banka cüzdanınızı gidin, o bankadaki kadına deyin ki abla, görsel olarak kendimi tatmin etmek istiyorum. Oraya elli tane sıfır koyar mısın? <laughs> elli tane sıfır koyar mısın oraya? Kendimi tatmin etmek istiyorum. Şu hesabımda üç bin T L'den daha fazla para olmadı. Bari sıfırları diz. De bir fantazi yap. O sıfırların en başında bir yoksa sıfırların hiçbir hükmü yoktur. Ama sıfırların sonunda bir varsa yine hiçbir hükmü yoktur. sıfır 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 nokta bir. Yine hiçbir hükmü yok. Demek ki rakamlar nereden başlar kardeşler? Bir. Bir sayısından önce ne vardır? Ateist o ilktir. Ondan önce sayı olmaz. Ebu Hanife mecazi manada bir olan sayıdan önce bir şey olmaz da gerçek anlamda bir olan Allah Teala'dan önce nasıl bir şey olur? Çaktın ateist. Çaktın. Bir sıfır. Ateist bu cevaba karşılık veremeyince yeni bir meseleye geçer ve Ebu Hanife'ye sorar. Ateist, hiçbir şey yönlerden hali değildir. Bu durumda Allah Teala'nın da bir yönünün olması gerekir. Onun görünüşü hangi yöne doğrudur? Bakın dünyada gördüğümüz her şeyin bir yönü vardır, bir görünüşü vardır. Allah hakkında ne diyor? Allah Teala zamandan, mekandan, yönlerden, bütün haletlerden müstahni olduğu için ehl-i sünnet akidesinde böyledir. Gelmek, gitmek, yön, duruş, bakış, şekil, bunların tamamından müstahnidir. Yarattığı hiçbir şeye benzemez. Muhalefetün lil havadis, Allah'ın sıfatlarından. O sonradan yarattığı hiçbir şeye benzemez. Böyle diyorsunuz diyor ateist. Allah'ın yönü nereye bakar? Ebu Hanife gaz lambasını yaktığında ışığı hangi yöne doğrudur ateist? O zaman tabii şimdiki elektrikli ampuller falan yok. Ne var? Gaz lambası var. Yaktığın zaman diyor gaz lambasını, bunun ışığı nereye? Kuzeye mi gider, güneye mi gider, batıya mı gider, doğuya mı gider? Yönü neresi bunun? Ateist ışığı alma noktasında bütün yönler eşittir. Yani her taraftan alır diyor ışığı. Kendi kelimeleriyle tuzağa düşürüyor. Ebu Hanife, mecazi ışığın durumu bu ise göklerin ve yerin ebedi ve daimi nuru olan Allah Teala nasıl olur? Onun yönlerden münezzeh olması evleviyetle gereklidir. Bu cevap aynı zamanda Allah göktedir, eli şöyledir, yüzü böyledir diyen ve yaratıcıyı yaratılmışlara benzeten sapık fırkalara da bir tokat niteliğindedir. Biliyorsunuz hariciler, İslam'ın ilk zamanlardaki hariciler, Şiiler, Vehhabi Selefiler ve Hristiyanlar. Bunların tamamına göre Allah'ın eli vardır, ayağı vardır, oturur, kalkar, gelir, gider, hacmi vardır, kütlesi vardır.
Bu sözler İslam'a uymayan sözlerdir. Leyse kemitlihi şey'un. O yarattığı hiçbir şeye denk değildir. Ayetini reddeden sözlerdendir. Biz buna iman etmiyoruz. Biz yaratılmış olan hiçbir şeye benzemeyen Allah'a iman ettik. Her şeyden müstahni kılarız onu. Buna tenzih akidesi denir. Mecazi ışık bile yönü belli değilse, göklerin ve yerin nuru olan Kur'an'da Allah kendisini sıfatlandırırken nasıl söylüyor? O Allah göklerin ve yerin nurudur. Nasıl nurun şekli şemali olabilir, hacmi olabilir, kütlesi olabilir? Şu cevabın güzelliğine bak. Ateist bu cevaba da karşılık veremez ve yeni bir bahis açar. Ebu Hanife'ye hitaben şöyle der. iki sıfır. Mevcut olan her şey için bir mekan olmalıdır. Madem Allah vardır, o halde nerededir? Bu sefer de Allah'a mekan tutmaya çalışıyor. Ebu Hanife ateiste karşılık vermek yerine etrafındakilerden rica edip meclise bir tas süt getirtir. Bir tas süt getirir misiniz bana diyor meclise. Bakın her şeyi delillerle anlatıyor. Akli deliller getiriyor. Nakli delillerden bahsetmiyor. Ayet hadis söylemiyor. Ardından da ateiste bu sütün içinde yağ var mıdır diye sorar. Ateist evet diye karşılık verince imam döner tekmeyi suratına patlatır. Bu tabii benim tabirimdir. Ebu Hanife, yağ bu sütün neresindedir? Ateist belli bir yerle sınırlı değildir. Ebu Hanife, varlığı geçici olan bir şeyin durumu böyle olursa, yer ve göklerin yaratıcısı, ebedi ve sonsuz olan Allah Teala'nın durumu nasıl olur? Bir sütün içindeki yağın bile konumu belli değildir. Üstte ya da altında diyemiyorsun. Oturur ya da kalkar diyemiyorsun. Sütün içinde var olduğunu biliyorsun ama konum veremiyorsun. Allah'a nasıl dersin ya? Allah oturuyor, geliyor, gidiyor, kalkıyor. Arşın üstünde bir karış daha fazla yer kaplıyor. Nasıl dersin ya? Utan, utan. Ateist üç sıfır oldu ya, şimdi işler kızışıyor. Bir maçta üç sıfır, dört sıfır, hele altı sıfır olursa ciddi tehlike var. İşler gittikçe kızışıyor. Karşı tarafın morali gittikçe çöküyor. Peki o ne ile meşguldür diyor bu sefer Ebu Hanife'ye. Ebu Hanife, sen bütün bu soruları minberdeyken sordun. Ben de onlara cevap verdim. Şimdi sen yere in, minbere ben çıkayım der. Adamı yukarıdan aşağı indiriyor, Ebu Hanife çıkıyor minbere. Ateist iner ve Ebu Hanife söylediği gibi minbere çıkar. Ardından da ateistin sorusunu yanıtlar. Minberde senin gibi yaratanı yaratılanlara benzetenler olduğunda onu indirir. Yerde de benim gibi muvahhidler olduğunda onları yukarıya çıkartırır. Allah'ı yaratana benzetenleri yukarıdan aşağı indirir, rezil eder. Benim gibi muvahhidi de alır, yukarıya çıkartır. Allah'ın işi budur. Birilerini yukarı çıkartmak, birilerini aşağı indirmek. O her an bir yaratış peşindedir diye de Rahman suresinden ayeti söylüyor ve kapatıyor. Bakın herkes bir şeyleri yapar ve dinlenmeye çekilir. Allah dinlenmeye çekilemez. Dinlenmeye çekildiği anda gökler ve yer birbirine girer. O her an bir yaratıştadır, bir var ediştedir. Birilerini öldürür, birilerini diriltir. Birilerini hasta eder, birilerini şifaya kavuşturur. Devamlı surette kıyamete kadar bu böyle devam edecektir.